İki Cumhuriyet Halk Partisi davası birleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan kurultayı ile yirmi birinci olağanüstü kurultayın iptali ve Özgür Özel'in tedbiren görevden alınması talebiyle İstanbul on dokuzuncu Asliye Hukuk Mahkemesi açılan dava, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atayan kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki İl Kongresi davasıyla birleşti. Peki ne olabilir burada? otuz sekizinci kurultayda şaibe var, değil mi? İstanbul'da seçimlerde Cemal Canbolat'a karşı Özgür Çelik yarışmıştı ve orada bir şaibe var. E, Gürsel Tekin İstanbul'da il başkanlığına atandı kayyum olarak. Gayet de dört dörtlük yürütebilecek birisi. Devamında şimdi davalar birleşmiş vaziyette. otuz sekizinci Olağan Kurultayı'yla aynı zamanda yirmi birinci Olağanüstü Kurultay. Özgür Özel'in de tedbirde, tedbiren görevden alınması. Bakın çok önemli bu dava. Burada şayet tedbiren, şaibe var ya burada, Özgür Özel görevden alınma ihtimali olabilir mi? Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi kayyum atanabilir mi? Yani çok önemli gelişmeler var yani. Neyini yaptığını bilen veya bilmeyen var. Siyasi diyen var. <clears throat> Veya bu şekilde olması gerekir diyen var. Yani burada anlaşılan şudur ki yirmi dört Ekim çok hareketli geçecek. yirmi dört Ekim öncesinde de mahkeme ara karar verebilir. Mahkemenin şeyi ben bilemem. Ben söylüyorum sadece. O mahkeme bilecek. Mahkemeye karışabilir miyiz? Sayın hakimlere, savcılara, karar vericilere karışamayız Yüce Mahkeme'ye. Ama daha önce karar çıkma ihtimali de olabilir mi? Olabilir. Olmayabilir. O da var. E şimdi burada Özgür Özel tedbirden görevden alınması, yani yirmi dört Ekim'e kadar. Şimdi tutar mahkeme bir ara karar verir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel tedbirden görevden alınmıştır. yirmi dört Ekim'deki Butlan, mutlak Butlan davasında Butlan olması halinde de buyurun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gelin partinin başına oturun derler mi? Diyebilirler. Yani o kadar siyasi gelişmeler var ki ne olacağı belli olmuyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gürsel Tekin İstanbul'da il başkanlığında değil mi? Kayyum diyorlar, il başkanı diyoruz. Şimdi Gürsel Tekin'i de aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel'in oradan tedbiren uzaklaştırılmasının devamında bir kayyum olarak Gürsel Tekin'i de Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını atayabilir mi mahkeme? Atayabilir yani. Peki Gürsel Tekin geldiği zaman parti zarar mı görür? Hiç zarar görmez. Bugünkü yönetiminden, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in yönetiminden daha iyi bir şekilde Gürsel Tekin gemiyi limana yanaştırır. Parti sağlıklı bir şekilde yoluna gider. Kurultayını yapar, seçimlerini yapar. Önüne bakar parti, gider kardeşim. Açık ve net. Yani bana deseniz ki Gürsel Tekin mi, Özgür Özel mi? Partiyi kim yönetir? Partinin tüm kılcal damarlarına kim sahip, kim emek vermiş? Hangisinin kapasitesi daha yüksek diye sorarsanız ben kesinlikle Gürsel Tekin derim. Bunu açık ve net söyleyeyim. Açık ve net bunu da söyleyeyim. Burada yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu davaların birleştirilmesinin devamında bekleyelim. Kısacası şu önümüzde bir sonbahar mevsimi, havalar serin gibi gözükse de havalar çok sıcak olacak.